Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Herkesin sorduğu ama hiçbir kimsenin cevabını asla merak etmediği bir soru var. Gençlik ya da gençler nereye gidiyor? Bu sorunun cevabını bilerek mi soruyorlar, yoksa düşünerek mi soruyorlar, bunu bilmiyorum. Bilerek sormaya kalksalar asla sormazlar diyorum. Düşünerek sorsalar bu sorunun ucunun gene kendilerine dokunacağını bilseler de o zaman da sormazlar diyorum. Selamun aleyküm aziz dostlarım. Aklımın ermeye başladığı günlerden beri herkesin sorduğu bir soruya hep şahit olmuşumdur. Gençlik nereye gidiyor? Kimse tasalanmasın. Gençlik bizlerin bilmediği bir yere gitmiyorlar. Onlar baba, anne, dede, nine, amca, teyze, dayı ve halalarının yani büyüklerinin gittiği yere gidiyorlar. Bazı istisnalar olsa da bu sorunun tam cevabı budur. Yani gençlik büyüklerini takip ediyor. Filozofça bir cevap olduğunu sanmıyorum. Gençlik büyüklerinin yolundan gidiyorlar diyorum. İstisnalar kaideyi bozmaz sözü burada da geçerli. Yani yanlış anlaşılmasın ama bu doğru. Öyleyse doğrusunu anlatayım size. Kimse bilmiyorsa doğrusunu tekrar tekrar anlatayım size. Evlerimizin alt katında alkol ve sigara satan bakkallar var. Tam karşısında kumar oynatan yerler var. Bir sokak ileride sıra sıra meyhaneler var. Barlar, pavyonlar, bitirim evleri, uyuşturucu satan mahzenler var. Bunları unutmayın. Hadi gel de sen bu insanları tiye alma. Gencin oturduğu evin zemin katında oyun taşlarının berbat çakırtısının yükseldiği yerler var değil mi? Buraların kapılarının üzerinde kıraathane yazıyor. Yani okuma evi. Adı kıraathane ama kumarhane değil. Yani kıraathane yazıyor, kumar oynatılıyor oralarda.
Adları kıraathane olan oralarda gece gündüz kumar oynanıyor değil mi? Gözünü hayata açan bir çocuk büyüdüğü zaman işte buraya gidecektir. Çocuklar kumarbaz veya alkolik olarak doğmuyorlar ama büyükler onları alkolik yapıyor, kumarbaz yapıyor. Bütün kötülüklerin anası sigara ve Allah'ın yasakladığı alkol her yerde satılıyor. Oğlunu ekmek almaya gönderen anne bir pakette sigara al oğlum diyorsa, kızını ekmek almaya gönderen baba bir şişe de rakı al diyorsa, bu çocuklar üç gün sonra alkolik ve sigara tiryakisi olmayacaklar. Çocuklar günde en az iki kez meyhanenin önünden geçmek zorunda kalıyorlarsa, çocuklar pencereden baktıkları zaman, sokağa baktıkları zaman meyhaneleri görüyorlarsa, alkolik babalar kız ve erkek çocuklarını beraber içmeye zorluyorlarsa, bunun numuneleri var. Adım başı içki şişesi elinde sokakta dolaşan ayyaşları görüyorlarsa, bu çocuklar alkolik olmaya zorlanmıyorlar mı acaba? Özendirilmiyorlar mı acaba? Kız olsun, erkek olsun. Bütün çocuklar ekmek aldıkları bakkalın rafında içkileri göre göre büyüyorlar. Sokağın sonunda ahlaksız yuvalar var. Şehrin tam orta yerinde mumhaneler var. Erkeklerin zina yaptığı, kadınların da zina yaptırıldığı yerler yani. Erkek ve kız çocuklarının büyüdükleri zaman fuhuş yapmaya gidecekleri yerler. Ha bir de şurada burada eskiden sinemalarda, videolarda, şimdi de videolarda ve internette oynanan porno filmleri varsa bunlar çocukları fuhuş yapmaya zorlamıyorlar mı? Büyüklerin çocukları uyuşturucunun esiri yaptıklarını bilmiyor muyuz? Çocuklar mı üretiyor bu uyuşturucuları? Çocuklar mı alıp satıyorlar? Çocuklar mı taşıyorlar? Hayır. Çocuklar yalan söylemeyi bizlerden, yani biz büyüklerden öğrenmiyorlar mı? Hata yaptığı zaman doğruyu söylerse dayak yiyeceğini bilen bir çocuk Yalan söylemeye başlamıyor mu? Biz bunu yalana sürüklemiyor muyuz büyükler olarak? Çocuklar hırsızlığı yine başkalarından, yani büyüklerden öğrenmiyorlar mı? Sanırım artık gençlik nereye gidiyor sorusunun cevabını herkes biliyor demektir. Yani buraya kadar anlattıklarımızla. Bu cevapları destekleme babında lise yıllarında yaşadığım bir olayı size aktarayım. Babamın bir asker arkadaşı vardı. Yaşadığımız ilçede manavlık yapıyordu. Alkolik bir adamdı. Oğlu da benim arkadaşımdı. Arkadaşım babasının içtiği günün her akşamı beni çağırırdı. Abi bana yardım et de babamı eve götürelim. Sigara içtiğimi öğrendi. Sarhoş olunca hep beni dövüyor derdi. Ben babasının koluna girer, ona da sen önden git derdim. Çünkü oğlu önden gitmezse babasını eve götürmeye ikna edemezdim, gitmezdi. Geri geri asılırdı hep. Oğluna yetiştiği zaman ensesine bir Osmanlı tokatı patlatırdı. Bünyesi zayıf olan arkadaşım olduğu yere düşerdi. Tekrar ayağa kalkıp yine koşmaya başlardı. Aşağı yukarı bir kilometrelik yol boyunca birkaç kez tokat yerdi benim arkadaşım babasından. Sonunda eve ulaşırdık. Çocuk odasına girip kapıyı kilitlerdi. Ben de babasını odasına bırakır dönerdim. Bu bay alkoliğin sarhoş olmadığı bir günü kolladım. Sohbet ederken konu yine oğlunun sigara içmesine geldi. Benim oğlum adam olsa sigara içmez. Bir çocuğun kendisinde insanlık olacak dedi, hiddetlendim. Sen her akşam eve sarhoş gidiyorsun. Sarhoşluğun yetmiyor, eşini ve çocuklarını dayaktan geçiriyorsun. Kendi alkolikliğini unutup oğlunun tiryakiliğini konuşuyorsun. Önce sen alkolü bırak ki oğluna sigara içmeyi bırak demeye yüzün olsun dedim. O sinirle yanından uzaklaştım. Olanları babama anlatmış. Birkaç gün sonra babam bana işte, bizim sarhoşu fena haşlamışsın evlat dedi. Ben de belki bundan ders alır da içkiyi bırakır diye yaptım baba dedim. Daha sonra duydum ki Bir süre sonra tövbe etmiş alkole, namaza başlamış, eski halinden eser kalmamış. Bu da beni çok çok sevindirdi. Eğer payım varsa Allah'a çok şükür. Evlatlarımızın yollarındaki çakıl taşları temizlemezsek çocuklarımızı düşmekten kurtaramayız. Bu olay gençlik nereye gidiyor diye soranlara bir şeyler anlatıyor sanırım. Gençlik bir yere gitmiyor. Baba, anne, amca, dayı, teyze, hala ve kim varsa büyüklerini mahallede, şehirde, ülkede, dünyada kim varsa büyük olarak onları takip ediyor. Eğer biz gençliğimizi düşünüyor ve seviyorsak, onlardan iyi şeyler bekliyorsak, çocuklarımızın dört dörtlük olmasını istiyorsak, önce kendimizi düzeltmek zorundayız. Önce mahallemizi, şehrimizi, ülkemizi, dünyamızı gençleri yok eden kötülüklerden temizlemek zorundayız. Bunu yapmıyorsak hiçbir şey söyleme hakkına ve ağlama hakkına da sahip değiliz. Çocuklarımızın dinini, aklını, ahlakını, namusunu, şerefini bozan ne varsa onları ortadan kaldırmak zorundayız. Gençliğin yani evlatlarımızın yollarına çakıl taşları döşeyen, onların yollarına dikenler eken, onları zehirleyen yine büyükler değil mi? Büyükler adam olursa gençler de adam olurlar. Çünkü üzüm üzüme baka baka kararır demiş atalarımız. Bizim yaptığımız şeyleri çocuklar da bizden öğreniyorlar ve yapıyorlar. Şimdi anladınız mı gençlik nereye gidiyor? Gençlik nereye gidiyor sorusunu şöyle sorsak nasıl olur acaba? İnsanlar nereye gidiyor? Büyümüş insanlar nereye gittiklerini öğrenir, adam olmak için çalışırlarsa gençlik nereye gidiyor sorusunu sormaya gerek kalmaz. Ne dersiniz? Çok mu ağır konuşuyorum? Elime bir sopa alıp sokağa çıkarak kendilerine, çocuklarına, çocuklarımıza ihanet eden anne ve babaları, amca ve teyzeleri, dayı ve halaları dayaktan geçirmediğime şükredin. Her şeye rağmen yapmam gerekir. Lakin ben de nerede öyle cesaret? Allah sonumuzu hayır eylesin. Biz büyükler çocuklarımızın hayatını karartıyoruz.
Hem kendimize hem de o körpe çocuklara cehennemi yaşatıyoruz. Hiçbir kötülüğü çocuklar, gençler icat etmiyorlar. Her türlü kötülüğü büyükler icat ediyor, çocuklar da yaşıyorlar. Her türlü kötülüğü büyükler icat ediyor, çocuklar da bunu hazır buluyorlar. Yani biz büyükler çocuklarımızın katiliyiz. Düpedüz katil. Onlar da bizden öğrendikleriyle kendi çocuklarını katledecekler. Eserinize bakıp bana bir cevap verin lütfen. Kendi çocuklarımıza yaptıklarımızı beğeniyor musunuz? İçiniz rahat mı? Kıyamete kadar sürecek olan ihanetlerinizi çocuklarınıza miras olarak bırakmak sizi mutlu ediyor mu? Sizler bir geriye bir de gittiğiniz yola bakıyor musunuz? Yaptıklarınızın ve yapacaklarınızın hesabını düşündünüz mü? Unutmayınız ki Allah bizi yaptıklarımızdan ve yapmamız gerekirken yapmadıklarımızdan hesaba çekecektir. Gelin Allah bizi hesaba çekmeden biz kendimizi hesaba çekelim. Azrail kapıya dayandığı zaman hiçbir pişmanlık fayda veremez. Hiçbir kötülüğümüzü düzeltecek zamanımız olmaz. Bir kez olsun La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deme zamanımız bile olmaz. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.